Şimdi onlara geçtik. Ya ya üçümüz de aynı eve girdik.
A- Adam
Marked a location.
Ben pompayı aldım elime.
Hı. P doksan bir var. İster misin?
Evet. Adam yanımda. Çok güzel.
Evet.
Eee.
Evde.
Adam benim olduğum yerde, adam benim olduğum yerde.
Ayak sesi var içeride.
Evde adam.
Bir baygın.
Arkada var bir tane koşuyor.
Marked a location.
Eve giriyor. Gelin yardıma, iki kişiler orada. Pompalı var.
Suratımda da adam.
Biri de buraya girdi.
Marked a location.
Burası kaynıyor lan. Dört kişi oldu bunlar.
Pompeledim, pompeledim. Hemen elindeki malzemeleri pompaladım. Geliyorum.
Birini aldım, biri kaçıyor.
Güven temizlendi. Güven temizlendi.
Temiz temiz.
Burada burada adam.
Alın onu da. Arkadaşını birini aldım ben, kaldırıyorlar içeride. Ha içeride çıkmış dışarı.
Aa, ya bak güvenlik sen kendi komple şeye koyabilirsin. <laughs> Bu da temiz.
Ne ne sıktım pompalı lan be adamlara.
Evet.
Bende silah yok.
Ayak sesi.
Silah bulmam lazım.
Geliyor. Adamlara neyle sıkıyorum ya? Abi onda var mı?
Apo sana ne oldu lan?
Aynen telefona bakıyordum bir de adam gelince.
Adam var.
Abi.
Oğlum manitaya bekle diyeceksin iki dakika.
Manita değil ya, bizim ödevlerin son günü bir tane kaldı da.
Sana sıkıyor, bana sıkıyor.
He.
İkimize birden sıkıyor. Kaçma, kaçma. Biraz yedi. Üst kata çıkıyor.
Ben de silah yok, silah. Acele ettirmeyin.
Aldım onu.
Yeni silah yok arkadaşım, delireceğim.
Abi pompayla ateş ediyorum. Ne yapayım?
Ayak sesi.
Ayak sesi evet. Nerede?
Önümde. Ses.
Nasıl önünde oğlum hani? Bu evde olabilir mi? Evet bu evde. Geliyor musun?
Arkandayım. Adam burada, adam burada, adam burada.
Ee, Niye atladın ya?
Öldü.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Ha.
Nerede adam?
İkinci katta.
Georgopol yine her şey. Ee, dur.
Pochinki.
Sorry. Sorry. <laughs> Ulan buranın ismini unuttum.
Pochinki.
Ha şey. Lan.
Pochinki haritasının Erangel şeyi.
<laughs>
Evet.
Ses vermiyor ki.
Alo.
O ses var.
Oynayın oynayın.
Ha.
Ali o kadar iyi, iyi devam etti.
Peki sen bilirsin.
Sen siz de çık, Pochinki'den çıktınız.
Tamam, drop'a gidiyor. Seri drop. Oyun kartı.
Ali üç X ve Ali.
Tamam, o bir Nova'ya gidelim mi yani?
üç x bende değil de ki abi.
üç x bende ya. Çabuk çabuk hemen geliyorum.
Kendi attığım şey yüzünden binemedim. Burada araba var galiba.
Araba gidiyor önümüzden.
Evet.
Evet. E, tarayın.
Ve durdu.
Tarayın abi. İşte bu ezdim ben onu. Evet, selamun aleyküm. Biz geldik.
Temiz temiz.
Ulan ben sıktım, Ali aldı hepsini.
Helal.
Ben
Alın size.
Valla
leş alamadım.
Leş.
Ali tam üstüne sıktı.
Abi sen sıkmayı bilmiyormuşsun demek ki.
Oğlum headshot çalıştım hep.
Yalnız çok güzel değil miydi ya, adamların üstüne çıktım.
Hmm.
Alın size silah. Bu Ali Bey, sizi bir rahatsız edeceğim. Aa.
Çok güzel rahatsız ettin Ali. Teşekkür ederim.
<laughs> Aa, iki drop düşmüş arkamıza. Abi kesin rushlamamız lazım.
sekiz x var burada.
Ben alırım.
Çabuk çabuk çabuk. Droplar söndü ki.
Sen varsın ya. Nasip değilmiş. Tepede dur kasıyor Halil. Ama bu da bayıldı Halil. üç kişi öldürdük biz.
Yok yok uyumadım enişteciğim, buyur.
Araç sesi var bir yerde. Altımızdan gidiyor.
Araba gidiyor altından.
Ne var mı? Ha, olabilir.
Hiç canları yok Ali be. Yatmadı.
Tamam tamam enişte, geliyorum. Buzdolabı. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Sen arkadaşına koştun. Ama yatırdım seni.
Oo.
Arkadaş karış.
Lan bir tane bile mermi tutmaz mı adama ya? Tutmadı ya.
Ben bir tane vurdum.
Kulübenin arkasında hepsi rushlamayın.
Rush, rushlamayacağım zaten.
Yatırdım ben ya. Ben başlamıyorum ben.
Kaldırıyorlar Halil.
Turan taktiği yapıyorum.
Kask, kaskları yok. Ha, ben kasklarını hep kafa çalıştım. Bakıyor köşeden A V M'li.
Çalışın çalışın. Sistem beni görmesi mümkün değil. Salak kör etti kendini. Abi nasıl ölmedi? Nasıl kaskı yok ya? Herifin kaskı var ha. Yatmadı. Ya benden yemek istediler.
Şofördür o.
Siz o adamları öldürün.
İçeri girdi sanki Ali.
Evet. İçeri mi ar-
Bir bombaya
Ali teksin Ali.
keşke iç- yandan içeri atmaya çalışsana.
Ali teksin Ali. Adamda A V M var.
Gitmiyorum abi.
Bir kişi kaldı.
Yatırdığını öldürdün. A V M'li duruyor. Kulübede mi?
Evet.
Koru beni. Kendini öldürdü. Tamam. Atma atma kendini öldürdü.
Ayıp be.
Burada da A V M varmış.
Ben evet geldim. Ne alayım?
Yayan giden ben ses yapmıyorum fazla.
Ha, yayan mı gidiyoruz?
He.
Abi bu çantada ne var bu kadar arkadaş? Delireceğim şimdi ya.
Kaç tane oldu Halil sende mer- mermi?
yirmi tane oldu. Gayet ideal.
B- bende de yirmi var madem. Eşit oldu.
Bende de yirmi var.
Sende de A V M mi var?
beşe yirmi.
İşte.
He. Adamların üçünde de A V M varmış.
Ha, tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Araç iniyor aşağı.
Marked a location.
Radyo kulesine doğru.
Çıktı.
Motor...
O
Düşman görüldü.
Buggy var arkamızda.
tepeye çıktı.
Arkamızda buggy var. Adamları
Nerede?
Geliyor mu?
öldürdüğümüz yerde geliyor. Artık yok.
Öldü ya.
Şeyden şimdi ya geri dön.
Hacım nerede?
İnmeyin aşağı.
Ha. Öf, öf.
Şu gaz bir daralsın.
Yanlışlıkla sıktı herhalde bu. Tık dedi bir kere.
Aha evin içinde ben gördüm adamı. Şu evin içinde.
Enemies ahead!
Kapıyı kapattı bak.
Apo du- duyanlar da gerçek sanacak.
Evin içindekini vurdum.
Sağda bir tane daha var camın sağında.
Hani?
Kaçtı be. Sola geçti. Götü görünüyor.
Sırtından bir tane vurdum. Aa, o da mı bayıldı?
Aynı anda vurduk ha. Beraber vurduk oğlum.
Helal Evet, devam.
Bundan yattı adam.
Bombe var.
Bende de var da kasıyor, başkaları geliyor ha.
Evet.
Şunları hemen halledelim. Araba geliyor olabilir.
Ali soldan bir şey mi geçti?
Ben de attım bomba.
Buggy geldi.
Oha. Hacım siz ne yapıyorsunuz burada? Aldım birini. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar arkadaşlar onunla.
Öldü.
Arkadaşlar arkadaşlar ikisi bay, yeniden baygınlara öldürdüm ben.
Ee, baygınlar öldü ya. Groza varmış adamda.
Çok kasıyorum be birader. Saçma bir kasma var oyunda.
Kendine özgüvenle geldiler ama temiz gittiler. Gidelim. Ağrı kesici içelim.
Araba var arkamızda. Geldi.
Geldi. Aa, açıkta kaldım.
Çok az canı, çok az canı. Canı çok az. Çok az canı.
Yatırdı ki beni. Bunun canı az değil ya.
Ali solunda, Ali solunda.
Öldü.
Hadi ya.
Reis. Yetiştiremedim cümleyi.